Birkaç yıl önce Ülkü Ocakları Genel Başkanı, şu andaki Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz. Olcay Kılavuz şu anda Mersin MHP Milletvekili. Daha sonra yerine Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı'na 2019 yılında Sinan Ateş geliyor. Sinan Ateş bugün Çankaya'da mıydı adres?
Evet, Çankaya'da.
Çankaya'da motosikletli iki şahsın silahlı saldırısı sonucu hayatını kaybetti. Yanındaki arkadaş da yaralandı. Sinan Ateş'ten sonra bu koltuğa, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı koltuğuna Ahmet Yiğit Yıldırım oturdu. 6 Temmuz 2020 tarihinde. Şimdi Mersin'deki olayla bunun ne ilgisi var? Ne ilgisi olabilir daha doğrusu? Bu arada bu anlatacaklarım polis bu saldırganları yakaladıktan hemen sonra çok daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Çünkü Sinan Ateş o görevinden istifa ettiği tarihte 2020'de Mersin Ülkü Ocakları İl Başkanı Çağrı Ünal aleyhinde yapılan bir kampanyadan dolayı tweet atıyor. FETÖ'yle bağlantılı yapamazsınız Sinan Ateş'i. Sinan Ateş ülkücüdür. Sinan Ateş'i toz kondurmam, sahip çıkarım diye. Telefon açıyorlar. Diyorlar ki bu tweet'i sil. Bu tweet'i silmiyor. Silersin, silmezsin. Adana'nın Kozan ilçesinden, Ülkü Ocaklarından iki tane ülkücü geliyor. Bu da eşiyle beraber bankamatikten, bankadan çıkmış. Yan sokağa çağırıyorlar. Üzerine çullanıyorlar. Çağrı Ünal da belindeki silahı çıkartıyor. Bir kişiyi öldürüyor saldırganlardan, diğerini yaralıyor. Bu tarihten sonra da Çağrı Ünal hemen tutuklandı ve halen cezaevinde. Çağrı Ünal'a yapılan bu saldırının kimler tarafından nasıl planlandığı meçhul. Ama bu saldırganların bir kan davası güderek bu olayda hayatını kaybedenler tarafından mı düzenlendi? Yoksa dün itibarıyla Oda TV'de çıkan bir tweet var. Gördüğünüz bir haber var. O haber karşılığında Sinan Ateş bunun bir operasyon olduğunu söylüyor. Bunun üzerine biriyle restleşiyor. Doğru mu?
Aynen öyle.
Dolayısıyla olayın gelişimi bu. Bu olay çok önemli bir olay. Ülkü Ocakları açısından işin arkasında ne var? Bu şahıslar kim? Hangi saiklerle böyle bir suikast gerçekleştirildi? Bunu öğreneceğiz. Bunun bir alacak verecek davası olmadığı kesin. Bu ya 2 yıl önce 2020'de Mersin'de gerçekleşen saldırıyla ilintili veyahut da dediğim gibi şu anda Ülkü Ocakları içindeki bir çatışma ilintili. Bu haberle ilgili aradığımız, bağlanmasını istediğimiz hiçbir kaynakta konuşmak istemiyor. Konuşmaktan çekiniyor.
Evet. Yani durumda aslında o zaman kriminal bir vaka olmaktan netleştiriyor yani onu.
Ve bu haberi ilk veren de biz olduk. Değil, olmadığı çok açık. Aynen, çok açık, aynen. Dolayısıyla bu şahıslar yakalandığında, ki yakalanacaklarına eminim, bu olayın ne olduğu, arkasında kim olduğu, azmettiricilerin, azmettiren veya azmettiricilerin kim olduğu ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.